Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin vesselamu alel murselin. Rahman'ın günahkar, acil, gafil, gözü yaşlı kulundan mektup. Sana mektup yazmak ha? Sana seslenebilmek, sana hasret çekemeden, sana layıkıyla ümmet olamadan, günahlarımla seni üzerek, yaratılan her zerrenin senin aşkına yandığını idrak edemeden, utanmadan, sıkılmadan sana mektup yazmak he? Affet ya Resulallah, affet sultanım, cüretimi bağışla. Ashab-ı kiram efendilerimizin hayatından başladım işe. Onların hayatlarını okuyarak sana ulaşmalıydım ya Resulallah. Okudum Ebu Bekir Sıddık, Ali bin Ebu Talip, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Talha, Hazreti Bilal, Sa'd bin Ebu Vakkas, Hazreti Hamza, Abdullah bin Revaha, Ebu Hureyre, Muaz bin Cebel. Hepsini okudum ya Resulallah. Hepsini okudum, hepsini okudum. Şimdi seni okuyorum. Halik-i Zülcelal Rabbimin sevgilisi, biricik kulu, senin nurunun hürmetine var olan ben seni arıyorum ya Resulallah. Ömrümün sonuna kadar her nerede ve ne zaman ne olursa olsun seni hakkıyla tanıyacağımı biliyorum. Ben senin deven Kusva'ya aşık oldum efendim. Dayandığın hurma kütüğünün yerinde olabilmek için bin canımı olsun feda ederdim. Yeter ki inleyeyim, sen beni okşarsın susarım. Yanımdan ayrılırsan tekrar inlerim ya Resulallah. Ebu Hureyre sıcak bir günün öğle vaktinde evinden çıkıp mescidine gelmişti. Sen de oradaydın ya Resulallah. Açlıktan evinde duramayıp mescidine sana koşmuşlardı. Sen de aç idin. Günlerdir bir şey yememiş, açlıktan zayıf düşmüştün. Hendek günü karnına iki taş bağlayan da sendin ya Resulallah.
Bir deri parçasını temizleyip kızarttıktan sonra açlığını dindiren Said bin Ebi Vakkas değil miydi efendim? Bir hurma tanesini annesine saklayan Ebu Hureyre değil miydi? Bir avuç arpa ekmeğiyle yetinen Habibullah sendin efendim. Ya ben midemin doluluğundan sarhoşluğuyla seni unutan ben değil miyim? Abdullah bin Revaha gibi elimdeki kemiklerin parçasını fırlatıp ben hala bu dünyada yaşıyor muyum diyebilir miyim? Senin ölümünle Hazreti Bilal susmuştu. Bir daha ezan okumayacaktı. Kızgın çölde kayaların altında inlerken Ehad, Ehad diyerek senin nurunu görmüyor muydu ya Resulallah? Sana nasıl kavuşacağız bilemiyorum. Günahlarımın derdiyle, hasretinin yangınıyla, aşkının ateşiyle, sana ümmet olmanın sevinciyle arz ediyorum halimi. Sana gelmek var, ölmeden önce şehrine, narına yanıp kül olmak var. Sana geldikten sonra bir daha dönmemek olsa, yanında kalsam, ayak bastığın yerlere gömülsem, kıyamete kadar yanında olsam, toprağın altında dahi alırım kokunu ya Resulallah. Üsame seferden döndü. Zafer müjdesiyle kavuşacaktı sana. Abi bin Ebu Talip dizine başını dayamıştın. Ölüm bile sana o kadar yakışmıştı ki, vuslat seninle güzel oldu. Kusva gözyaşlarıyla inlemekteydi. Hazreti Ebu Bekir geldi seni öptü, öptü, öptü. Yokluğun acısıyla yananlar, gönüller kardeşlerin seni çok özlediler ya Resulallah. Ben de özledim seni. Rüyalarda teselli bulan ümmetine şefaat eyle ey sevgili. Hoş geldin ey kutlular kutlusu, hoş geldin ey nebiler nebisi, hoş geldin. Sen öyle bir iklimde geldin ki Medine'deki çöl ortasında açan tek güldün.
Gül kokulu ferah iklimler getirdin beraberinde ve bölük bölük melekler indiler yeryüzüne, senin yüzün suyun hürmetine. Hoş geldin Allah Resulü, hoş geldin. Kutlu bir gecede şereflendi dünya. Çünkü seninle tanıştı. Karanlık çökmüş dünya ki tek aydınlık misali, mehtaplı bir gecede yanıp sönen ışıltılı yıldızlar gibi daha da güzel, tarifsiz bir nurla, nurunla teşrif ettin yeryüzüne. Sen ki Muhammed Mustafa'sın ve sen ki alemlere rahmet olarak gönderilensin ve sen ki peygamberimizsin elhamdülillah. Müjdecim, kurtarıcım efendim peygamberim, sana uymayan ölçü hayat olsa teperim dedi en güzel dizilerin birinde. Ve seni seven insanların en güzel zamanları yaşandı bu dünya üzerinde ve insanlar kul hakkında korkar, iyiliği ve güzeli sevdiler. Çünkü seni unutmamıştı insanlar, seni tanıyorlardı. Ya şimdi? Ümidimizi yitirmemek hiç yakışmasa da bizlere, içimizdeki vaveylalar artarken bir çığ gibi, bazen ben de istemesem de düşüveriyorum yeislere, üzüntülere. Senin nurlu mekanın, Kabe'nin resimleri avutabiliyor zavallı kalbimi. Ve belki de bir avuntu arıyorum resimlerde. Senin yattığın ebedi mekanı binlerce insan tavaf edip eriyorken o yüce mertebede, aydınlık sanki sadece o mübarek beldelerde. Bizim içimizi gittikçe büyüyen karanlıklar kaplarken, senin bulunduğun belgeler gece karanlığa bile ışıl ışıl ya Resulallah. Dünya senin nurun olmadan daha ne kadar dönebiliyor yörüngesinde ya da ne zaman ne kadar güzel ve bereketli sessizliği çekerken indiklerine. Özledim seni, özledik seni ya Resulallah, özledik seni ya Resulallah.